Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizler için yararlı bir video ile birlikteyiz arkadaşlar. Bu videoda gördüğünüz gibi tam dokuz farklı sekiz tane sekme olmasına bakmayın. Burada iki tane bilgisayar daha var. Her neyse, spoiler vermeyelim fazladan. dokuz tane birbirinden güçlü laptoplar ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu laptopların fiyatı sekiz bin liradan başlıyor ve otuz bin liraya kadar çıkıyor. Her bütçeden, yani her bütçeden bulabileceğiniz laptopları sizler için sıraladım ve fiyatına göre, kendi fiyatlarına göre en iyi fiyat performans anlamında en iyi bilgisayarlardan bulmaya çalıştım arkadaşlar sizler için. Peki bu bilgisayarlar kimlere göre? Hemen kısaca onlardan bir bahsedeyim. Bunlar bilgisayar programcıları için, yazılımcılar için. Tabi bu yazılımcılar için dediğim aynı zamanda bilgisayar programcıların bazıları da bu bölüme giriyor. Pahalı olanlar arkadaşlar, onlardan gelince de zaten bahsedeceğim. Biraz daha uygun olanlar, yani listenin ilk üç sırasındakiler veya iki üç sırasındakiler için de grafik tasarım, animasyon, yeni medya gibi daha çok bilgisayar işlerinde biraz daha hafif kalanlar için. Ama dediğim gibi eğer üniversiteye başlayacaksanız ve bilgisayar ile herhangi bir iş yapacaksanız bu video tam size göre. Özellikle yazılımcılar, bilgisayar mühendisleri, yazılım mühendisleri olsun, bilgisayar programcıları olsun, dediğim gibi her türlü programcı, yazılımcı, donanımcı, grafik tasarımcı, animasyoncusu, hepsi artık aklıma gelmeyen bütün bölümleri içerisine alan bir laptop kategorisi oluşturdum arkadaşlar ve en uygun olarak sekiz bin liradan başlıyor. Artık videoya geçelim çünkü uzun video olacak gibi. İlk olarak Lenovo V on dört G iki laptopundan başlıyoruz. Temel özelliklerinden bahsedeceğim. Çok ayrıntıya girmeyeceğim arkadaşlar. on dört inçlik bin seksen p çözünürlüğüne sahip L E D panel tipine sahip bir yansıtsız mat ekran bulunuyor arkadaşlar bu laptopta. Ryzen beş işlemci kullanılmış. Bu işlemci dört gigahertz'e kadar artırılabiliyor. altı çekirdeği on ikide iş parçası bulunuyor ve yedi nanometre bir işlemci kendisi. iki yüz elli altı gigabayt M iki S S D bulunuyor. sekiz gigabayt RAM'e sahip üç bin iki yüz megahertz hızında çalışan D D R dört bir RAM var arkadaşlar. Ve bir de yedi yüz yirmi p'lik kamerası bulunuyor. Parmak izi okuyucusuna sahip değil bu laptopumuz. iki tane U S B iki sıfır, bir tane de U S B üç sıfır, aynı zamanda Type-C girişi de bulunuyor. H D M I ve Ethernet girişleri de bulunuyor. Bluetooth beş ve Wi-Fi beş teknolojisini kullanıyor. Bu temeldi arkadaşlar. Şu anda anlatmış olduğum temel düzeydeki laptoplar. Yani bütçeyi düşürebileceğiniz, maksimum en fazla düşürebileceğiniz laptop buydu. Bundan daha aşağısı şu anda bu zamana göre mümkün değil. Gelelim ikinci sıraya. İkinci sırada da yine Lenovo ideapad üç laptopu bulunuyor. Bunun da fiyatı on bin lira civarında başlıyor arkadaşlar. on beş nokta altı inçlik bin seksen p çözünürlüğünde L E D yani T N panel tipine sahip yansıtsız mat ekran bulunuyor. İşlemci olarak bunun içerisinde Ryzen yedi beş bin yedi yüz U adında güçlü bir işlemci bulunuyor. dört nokta otuz gigahertz'e kadar çıkabiliyor. sekiz çekirdeği on altıda iş parçacığı bulunuyor bu işlemcimizin. Yani gücünü buradan anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Gayet güçlü ve performanslı bir işlemci ve yedi nanometrelik üretim teknolojisinden geçmiş. sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz hızında çalışan D D R dört RAM'de bulunuyor içerisinde. Bunu on iki gigabayta kadar arttırabiliyorsunuz. Yani kendiniz dört gigabayt daha ekleyebiliyorsunuz bu laptopa. beş yüz on iki gigabaytlık M iki S S D'de bulunuyor. Hafıza kartı okuyucusu var. Parmak izi okuyucusu yok. yedi yüz yirmi p'lik kamera bulunuyor içerisinde. Toplam iki tane U S B girişleri bulunuyor. Bir tane de Type-C var. H D M I ve Ethernet'i desteklemiyor ama H D M I'yi destekliyor. Bluetooth beş sıfır ve Wi-Fi beş teknolojisini de destekliyor aynı zamanda. Ve üçüncü sıradaki laptopa gelelim. H P Pavilion on dört adında on iki bin lira fiyatıyla başlayan, böyle diğerlerine göre biraz daha küçük bir laptop var arkadaşlar. Çünkü on dört inçlik bir ekran boyutu bulunuyor. bin seksen p Ve L E D I P S bir panel tipine sahip. Bunun ekranı biraz daha kaliteli arkadaşlar. I P S olması daha iyi. Bu laptopta da işlemci olarak Intel Core i beş on bir otuz beş G yedi adında on birinci nesil bir i beş işlemci kullanılmış. dört nokta yirmi gigahertz'e kadar frekans hızı bulunuyor. dört çekirdeği sekiz de iş parçacığı bulunuyor bu işlemcinin. Bu da yine fiyat performans anlamında güzel işlemcilerden bir tanesi. sekiz gigabaytlık RAM'i bulunuyor. üç bin iki yüz megahertz hızında çalışan ve iki yüz elli altı gigabaytlık da M iki S S D bulunuyor içerisinde ve ekran kartı da var arkadaşlar. Ekran kartı da M X üç yüz elli olarak belirtilmiş. iki gigabaytlık ekran kartı kendisi, yani hiç yoktan iyidir. Laptopun performansını artıracaktır. iki tane U S B üç sıfır, bir de Type-C girişi bulunuyor. H D M I girişine sahip, Ethernet bulunmuyor. Bluetooth beş sıfır ve Wi-Fi beş teknolojisine destekliyor. Aynı zamanda hafıza kartı ve kamera da var, içerisinde yedi yüz yirmi p'lik bir kamera bulunuyor ve arka klavye aydınlatması da var arkadaşlar aynı zamanda. Hem de diğerlerine göre hafif kalıyor biraz daha ekran boyutu küçük olduğu için ve benim beğendiğim bir ekran boyutu arkadaşlar on dört inç, onu da söylemiş olayım. Ve gelelim dördüncü sıradaki laptopa. Artık birazcık laptoplarımız güçlenmeye başladı gördüğünüz gibi. Bu sefer de on üç bin liralık bir fiyatıyla yine H P Pavilion Aero on üç adında laptop var arkadaşlar. Bu diğerinden de daha ufak, on üç inçlik bir ekran boyutu bulunuyor gördüğünüz gibi. Ekran çözünürlüğü konusunda da birazcık daha iyi diğerlerine göre, çünkü ekranı küçük olduğu için pikselini arttırmışlar. O da çok büyük bir fark değil aslında. bin dokuz yüz yirmiye bin iki yüz piksel ve L E D I P S bir panel tipine sahip. Bunda da yine Ryzen yedi beş bin sekiz yüz U işlemci kullanılmış. Gayet güçlü bir işlemci kendisi, dört nokta dört gigahertz'e kadar çıkabiliyor. sekiz çekirdeği on altıda iş parçacığı bulunan yedi nanometre bir işlemci kendisi. sekiz gigabaytlık üç bin iki yüz megahertz'inde çalışan RAM'ler var yine. beş yüz on iki gigabaytlık da M iki S S D bulunuyor. Kapasitesi gayet güzel bence. beş yüz ve beş yüz on iki gigabaytlık S S D'ler gayet iyidir arkadaşlar. İki tane U S B üç sıfır ve Type-C girişinden de bir tane bulunuyor ve Type-C'den de şarj olabilme özelliğine sahipmiş. Burada öyle bir şey yazıyor arkadaşlar. H D M I özelliği var tabii ki. Yani H D M I takabiliyorsunuz. Bluetooth dört nokta iki ve beş teknolojisini destekliyor. Geldik beşinci sıraya, artık işler kızıştığı noktaya geldik arkadaşlar. on dört bin altı yüz doksan beş liralık bir fiyatıyla, yani neredeyse on beş bin liralık fiyatıyla H P Pavilion Gaming on beş adında güçlü bir laptop karşınızda. Güçlü diyorum çünkü içerisinde gerçekten güçlü özellikleri bulunuyor. Şimdi göreceksiniz. on beş nokta altı inçlik yüz kırk dört hertz ekran yenileme hızına sahip L E D I P S bir ekran var arkadaşlar. yüz kırk dört hertz olması gayet güzel bildiğiniz gibi. Yani yağ gibi kayan net bir ekrana sahip. Hiç de gözünüzü yormayan kaliteli bir ekranı bulunuyor. İşlemci olarak da yine güçlü bir işlemci var. Ryzen beş beş bin altı yüz H işlemcisi kullanılmış. dört nokta yirmi gigahertz'lik hızına sahip, en fazla altı çekirdeği on iki iş parçacığı bulunuyor ve yedi nanometre bir işlemci kendisi. sekiz gigabaytlık RAM bulunuyor. üç bin iki yüz megahertz hızında çalışıyor yine. Ama bu laptopu arkadaşlar on altı gigabayt RAM'e kadar arttırabiliyorsunuz. Yani bir sekiz gigabayt daha RAM takabiliyorsunuz. Aynı hızlarda ve aynı türde RAM'leri takabiliyorsunuz arkadaşlar. Böylece on altı gigabayta kadar çıkarttığınız zaman bu bilgisayar performansını kat kat arttırmış oluyorsunuz. Bu haliyle bile zaten çok iyi iş görecektir. Onu söylemiş olayım. beş yüz on iki gigabayt M iki S S D bulunuyor yine ve ekran kartına geldiğimiz zaman arkadaşlar R T X üç bin elli ekran kartı olduğunu görüyoruz. Bu ekran kartı çok güçlü. Çünkü R T X üç bin serisinin bir ekran kartı ve en uygun fiyatlı ekran kartı R T X üç bin serisinin arkadaşlar. dört gigabaytlık bir ekran kartı. Özelliklerini detaylı olarak anlatmayacağım videonun çok uzamaması için. İki tane U S B girişine sahip, bir tane Type-C girişi bulunuyor. Ethernet, H D M I gibi özellikler var içerisinde. Bluetooth beş nokta iki ve Wi-Fi altı teknolojisini kullanıyor. Gayet güncel ve yeni teknolojiler bunlar arkadaşlar. Yani gayet hızlı her iki teknolojide. yedi yüz yirmi p'lik bir kamera bulunuyor. Hafıza kart okuyucusu da var. Parmak izi okuyucusu bunda maalesef ki yok. Ve benim bu listede favorilerimden bir tanesi, çünkü on beş bin lira artık günümüze göre konuşuyorum. Ne çok üst bir fiyat ne de çok alt bir fiyat. Tabii ki de alt bir fiyat değil ama çok da üst bir fiyat değil arkadaşlar artık günümüze göre. Çünkü dolar bile artık on sekiz liraya geçmiş bulunmakta. O yüzden diyorum bu fiyata göre en harika laptoplardan bir tanesi kendisi. Ve gelelim şimdi listesini unuttum. Yani listede kaçıncı sırada olduğunu unuttum laptopa. Asus tuf Gaming A on beş var şu anda karşımızda. Gayet sert ve kaliteli bir yapısının olduğunu görüyorsunuz burada. Ciddi bir tasarımı bulunuyor. on yedi bin sekiz yüz liralık fiyatıyla başlangıcı bulunuyor. on beş nokta altı inçlik bin seksen p çözünürlüğünde yüz kırk dört hertzlik bir L E D I P S panel tipine sahip harika bir ekran var gördüğünüz gibi. Ryzen yedi altı bin sekiz yüz H gibi çok güçlü bir işlemci bulunuyor içerisinde. dört nokta yetmiş gigahertz'e kadar artabiliyor çünkü bu işlemci. Neredeyse beş gigahertz demek. sekiz çekirdeği on altıda iş parçacığı bulunuyor ve altı nanometre bir işlemci. Ne kadar yeni ve güzel bir işlemci olduğunu buradan anlayabiliyorsunuz. Ve A M D'nin altıncı nesil bir Ryzen yedi işlemcisi olduğu için de performansı çok üst ve ileri seviyede olduğunu rahat bir şekilde söyleyeyim. Aynı zamanda on altı gigabaytlık RAM bulunuyor ve dört bin sekiz yüz megahertz hızlarında çalışabilen bir RAM'ler var arkadaşlar. Çok hızlı bir RAM çünkü bu bellekler diğer laptoplardaki gibi D D R dört değil D D R beş arkadaşlar. Evet, yanlış görmediniz. dört bin sekiz yüz megahertz hızında çalışan on altı gigabaytlık RAM bulunuyor bu canavarın içinde ve bunu ayrıyetten otuz iki gigabayta kadar yükseltebiliyorsunuz ki tam bir canavar oluyor zaten. Şu anda bile gayet canavar ve on altı gigabayt yeter arkadaşlar. Bunun hiç otuz iki gigabayta yükseltmenize gerek yok. Ha tabii çok ağır işlerde uğraşacaksanız, ne bileyim render gibi işlerde daha ağır tasarım veya daha çok yazılım yapacaksanız tabii ki de o zaman yükseltebilirsiniz ama on altı gigabayt hele ki bu hızlarda bu güçte bir RAM'ler sizin işinizi çok rahat edecektir. Özellikle de bu fiyata göre bu RAM'ler başka bir laptopta bulamazsınız arkadaşlar. Kolay kolay bunu tekrardan söylemiş olayım. on yedi bin liralık bir laptopa göre harika bir RAM bulunuyor içerisinde, harika bir işlemci içerisinde ve yine güzel bir ekran kartı bulunuyor. Yine R T X üç bin ellinin doksan wattlık versiyonu kullanılmış. Yine beş yüz on iki gigabaytlık M iki S S D de bulunuyor. Bu zaten sabit. beş yüz on iki gigabayt M iki S S D artık sabit oldu diyebiliriz. iki tane U S B üç sıfır ve iki tane de Type-C girişi bulunuyor. H D M I ve Ethernet tabii ki de var. Bluetooth beş nokta bir ve Wi-Fi altı gibi güncel teknolojilere de sahip arkadaşlar içerisinde. Klavye R G B aydınlatmalı tabii ki de on altı milyonluk rengi bulunuyor. yedi yüz yirmi p'lik de kamerası var. Dolby Atmos ses desteğine sahip ve darbelere dayanıklılık sertifikası da bulunuyor burada. Yani bir laptopta daha ne olsun, daha ne olabilir ki diyebilirsiniz. Bu da yine bu listedeki favorilerimden bir tanesi arkadaşlar. Çünkü on yedi bin on sekiz bin liralık fiyatlara göre böyle bir laptop başka bulamayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü içerisinde çok güncel, çok güçlü bir işlemci var. Çok yeni güncel RAM'ler var. Çok da hızlı ve güzel de bir ekran kartı var. Yani daha ne olsun, ekran da zaten kaliteli. Bence eğer bütçeniz varsa kesinlikle ama kesinlikle bu laptop almanızı öneriyorum ben. Her türlü işinizde kullanırsınız çünkü. Sizi hiçbir şekilde yarı yolda bırakmaz çok uzun bir süre. Onu söylemiş olayım. Ve şimdi gelelim burada iki tane laptopa. Gördüğünüz gibi bir tarafta H P Victus on altı, bir tarafta Monster Abra A beş var. Niye ikisini de seçtim? Çünkü kararsız kaldım arkadaşlar. Kararı sizin vermenizi istiyorum. Fiyatları birbirine çok da yakın değil ama yakın seviyede sayılır. Birisi yirmi üç bin, yirmi üç buçuk bin lira fiyatına bulunuyor en ucuz olarak. Birisi de sadece Amazon'da satılıyor yirmi beş bin lira fiyatıyla. Sadece farklarını göstereceğim. Çok detaylı bir şey anlatmayacağım. Birisi daha çok büyük ekran, yani on altı inçlik ekranı bulunuyor H P Victus'ta. Monster'da ise on beş nokta altı inçlik bir ekran bulunuyor. Arada çok da büyük bir fark yok. İkisi de R T X üç bin elli Ti gibi güçlü bir ekran kartı kullanıyor. Ama sanırım Monster'ınki daha güçlü bir ekran kartı arkadaşlar. Onu söylemiş olayım. Yani birazcık daha güçlü. Arada çok da büyük bir fark yok ve Monster biraz daha hafif kalıyor bu H P'nin yanında arkadaşlar. Aynı zamanda Monster'da Windows on bir Home işletim sistemi bulunurken H P Victus'ta ise bir işletim sistemi bulunmuyor. Sizin kendiniz yüklemeniz gerekiyor. Böyle temel özellikler bulunuyor. H P'nin öne geçtiği özelliklere baktığımız zaman ise RAM olarak H P Victus çok daha önde arkadaşlar. Çünkü D D R beş RAM'lerini kullanıyor. dört bin sekiz yüz megahertz'inde çalışan D D R beş RAM'ler kullanıyor. on altı gigabayt RAM'ler arkadaşlar bunlar tabi her ikisi içinde. Monster'da ise D D R dört RAM'ler kullanılıyor. O yüzden bence bu kararı sizin vermeniz daha mantıklı olacaktır arkadaşlar. Yani ben hangisini koyacağıma karar veremedim. O yüzden ikisini de koymayı tercih ettim. Ben olsam hangisini alırdım diye soracak olursanız, eğer bütçem yetiyorsa H P Victus'u alırdım bence arkadaşlar. Tabi bütçem böyle şeyler yetmediği için fazla da kafa yoramıyorum ama bence H P biraz daha iyi gibi. Ama belki Monster'da isteyen arkadaşlar olur diye ben bu iki laptopu da linkini aşağıya koyacağım arkadaşlar videonun açıklama kısmına. İkisine de bakabilirsiniz. Ve şimdi gelelim listemizin son laptopuna, son kralına. Gördüğünüz gibi yirmi dokuz bin iki yüz liralık fiyatı ile en uygun olarak Game Garage'dan satılan Game Garage'ın Slayer iki adında çok güçlü, çok canavar gibi özelliklere sahip olan laptopuna arkadaşlar. Hemen başlayalım. on beş nokta altı inçlik yüz kırk dört hertz'lik bir ekran yenileme hızına sahip bir ekranı bulunuyor. İçerisinde on ikinci nesil i yedi on iki bin yedi yüz H işlemci kullanılmış. Bu işlemci on ikinci nesil bir i yedi, çok da güçlü. dört nokta yedi gigahertz'e kadar arttırabiliyorsunuz frekansı. Neredeyse beş gigahertz demek bu. on dört adet çekirdeği bulunuyor. Evet, yanlış duymadınız. Tam on dört tane çekirdeği bulunuyor arkadaşlar. Bunlardan altı tanesi performans çekirdeği, sekiz tanesi ise verimlilik çekirdeği olarak burada belirtilmiş ve yirmi tane de sanal çekirdeği bulunuyor. Çok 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 üstün, çok güçlü bir işlemci kendisi. Yani bu laptoplar, bu listedeki bütün laptopları geçebilecek bir işlemci tabii ki de kendisi. Çok üst performansları bulunuyor dediğim gibi. yirmi dört megabaytlık da ön belleğe sahip, on nanometrelik de bir üretim teknolojisi bulunuyor. RAM'e geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi otuz iki gigabaytlık üç bin iki yüz megahertz'inde çalışan D D R dört RAM'ler kullanılmış. Bu RAM'leri altmış dört gigabayta kadar arttırabiliyorsunuz. Bu bilgisayarda da bence tek sıkıntı olan şey RAM'ler olmuş arkadaşlar. Bence artık RAM'lere burada D D R beş kullanmaları gerekebilirdi. Ama bu RAM'lerde hiç de küçük hızlarda bir RAM değil. üç bin iki yüz megahertz gayet yeterli ve otuz iki gigabayt RAM'de kapasitesi gayet yüksek yani. O yüzden içiniz çok rahat olsun. İşlemci gayet güçlü. bir terabaytlık da M iki S S D kullanılıyor arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi bir terabayt gayet büyük bir sayı ve M iki S S D'de olması Hem hızlı hem de büyük bir kapasiteli M iki S S D demek. Ve gelelim ekran kartına. Burada görmüş olduğunuz gibi ekran kartı da R T X üç bin altmış olarak belirtilmiş. altı gigabaytlık kapasiteli bulunan bir üç bin altmış var burada. Bu da gayet çok güçlü bir R T X üç bin serilerinden çok güçlü bir ekran kartı arkadaşlar. Arayüzlerine baktığım zaman bağlantı arayüzleri ise bir tane U S B iki sıfır, iki tane U S B üç sıfır, bir tane Type-C girişi ve dört K çözünürlüğüne sahip olabilen H D M I Ethernet girişi bulunuyor. Bluetooth beş nokta iki ve Wi-Fi altı teknolojisine sahip arkadaşlar. Tek bölgeli R G B aydınlatmasına da sahip, yedi yüz yirmi p'lik kamera bulunuyor. Yani daha ne olsun diyoruz, gerçekten gayet harika bir laptop. Sadece RAM kısmı birazcık işi bozuyor ama bence işlemci olsun, ekran kartı olsun, S S D olsun bu eksikliği kapatıyor ve otuz iki gigabayt olması bence bu eksiği kapatıyor arkadaşlar. Evet, bugünlük benlik bu kadar. Her bütçeden gördüğünüz gibi otuz bin liradan sekiz bin liraya kadar her bütçeden laptoplar bulmaya çalıştım. Eğer bilgisayarla ilgili herhangi bir iş yapıyorsanız, grafik tasarımla ilgili, animasyonla ilgili aklınıza gelen herhangi bir işlem yapıyorsanız, video edit, render yapıyorsanız <laughs> veya oyun oynayacaksanız, bütçenize göre bir bilgisayar arıyorsanız, taşınabilir bir bilgisayar olsun istiyorsanız bu laptoplar, bu dizüstü bilgisayarlar tam size göre arkadaşlar. Umarım işinize yarayacak bir video olmuştur. Bana destek olmak için kanalıma abone olur ve videomu beğenseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Bana destek olmak için. Çünkü ben de artık üniversiteye başlıyorum ve bu dönemde desteğe çok ihtiyacım olacak. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Farklı videolarda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.